Merhaba sevgili gençler. dokuzuncu sınıf konu anlatımlarına son sürat devam ediyoruz. Kimya bilimi. Hem dokuzuncu sınıfa hazırlık hem de T Y T hazırlık niteliğinde olan konu anlatımlarımızın üçüncü dersindeyiz sevgili gençler. Eski uygarlıkların kimya bilimine katkıları. Mezopotamya. Mezopotamya'da Sümerler gözlemlerini sayısal verilere dönüştürerek kilden yapılmış tabletlere kaydetmişlerdir. Bu tabletlerde on iki ilacın hazırlanış tarifi verilmektedir. Gelelim Mısır uygarlığına. Mısır uygarlığında astronomi, matematik ve tıp önemli bir yere sahip olmuştur. Mumyalama teknikleri üzerine yaptıkları araştırmalar, muayene, tanı, tedavi gibi uygulamalar tıp alanında ilerlemelerini sağlamıştır. Ve sevgili gençler, cam üretimini gerçekleştirmişlerdir. Eski Hint uygarlıkları, çiçeklerden parfüm ve kına yapımı, antimondan sürme yapımına dair bulgulara rastlanmaktadır. Hintliler sağlıklı olabilmek için beden disiplini yanında zihin disiplini ile de uğraşmışlardır. Bu, bundan dolayı yoga okulu açmışlardır. Çin uygarlığı. Geleneksel Çin tıbbı olarak bilinen akupunktur ve bitkisel tıp o dönemde uygulanmıştır. Barutun ve mürekkebin keşfi, matbaanın ve kağıdın kullanılması bilimin gelişmesine büyük katkı sağlamıştır. Sevgili gençler, gelelim Yunan uygarlığı. Yunan uygarlığı denince aklımıza ilk gelen şey nedir? Felsefe. Felsefe, tarih, tıp, aritmetik, geometri, astronomi gibi alanlarda gelişimler sağlamışlardır. Arşimet geometride önemli buluşlara imza atmıştır. Gelelim Orta Asya uygarlığına. Bakır oksit bileşikleri ve bronz ilk kez Orta Asya'da Türkler tarafından kullanılmıştır. Ayrıca demirden sert ve yumuşak çelik elde etmişlerdir. Boraks ve maden kömüründen yararlanmışlar. Göktürklere ait olan on iki hayvanlı Türk takvimi Orta Asya uygarlığı döneminde kullanılmıştır. Türk İslam uygarlığı, trigonometri, cebir, astronomi, kimya ve tıp alanında önemli gelişmeler sağlamışlardır. Bugün kullanılan birçok kimyasal madde keşfedilmiştir. Bu dönemde birçok önemli eser Arapçaya çevrilmiş. Biruni, Harezmi, Cabir bin Hayyan, İbn Sina, Farabi bu dönem, dönemde bilime katkı sunan önemli kişilerdendir.
Gelelim konuyla alakalı birkaç soru çözmeye. Örnek. Aşağıda verilen uygarlıklardan hangisi gözlemlerini sayısal verilere dönüştürerek kilden yapılmış tabletlere kaydetmiştir? Sevgili gençler, kilden yapılmış tabletlere kayde, kaybe, kaydeden e, uygarlık kimdi? Mezopotamya uygarlığı. Bu yüzden doğru cevabımız Ceyhan olur. Türk İslam uygarlığı yukarıda verilen olaylardan hangilerinde önemli gelişmeler sağlamıştır? Tıp var. Trigonometri evet, kimya evet. O zaman doğru cevabımız ne olur? bir, iki ve üç olur sevgili canlar. Gelelim kimya biliminin gelişimine katkı sağlayan düşünür ve bilim insanlarına. Birincisi Empedokles. Empedokles evrenin tek bir maddeden değil, toprak, su, hava, ateş olmak üzere dört elementten oluştuğunu oluştuğuna inanmaktadır. Arkadaşlar Empedokles ne diyor? Dört ana element. Kimlerdi bunlar? Toprak, su, hava, ateş. Bütün kainatın bu dört ana elementlerden belli olan oranlarda karışmasıyla oluştuğunu savunan e, bilim insanıydı. Demokritus. Demokritus da bütün maddelerin görünmeyen, parçalanmayan ve bölünmeyen atomus denilen parçacıklardan oluştuğunu ileri sürmüştür. Ve sevgili canlar, atom kavramını ilk kullanan insan Demokritus'tur. Aristoteles dört element fikrini Aristoteles de kabul eder. Ancak Aristoteles ne yapar? Ee, tamamen düşünceye dayalı ve hiçbir deneysel gerçekliği olmayan madde algısı Aristo element olarak kabul ettiği su, hava, toprak ve ateşin değişik oranlarda birleşmesiyle oluşan maddenin sıcak ıslak, ıslak soğuk, soğuk kuru ve kuru sıcak özelliklerinin birbirine sahip olabileceğini belirtmiştir. Yani havanın, Empedokles'in dört ana elementlerinden biri olan havanın özelliğini ıslak ve sıcak olarak, toprağın özelliğini ise kuru ve soğuk olarak, ateşin özelliğini ise sıcak ve kuru olarak, suyun özelliğini ise ıslak ve soğuk olarak ifade etmiştir. Ee, Aristoteles'in bu kuramını şu şekilde e, gösterebiliriz. Arkadaşlarım bakınız, hava, hava hangi özelliklerden oluşacak? Islak ve sıcak.
Ardından sevgili canlar gelelim. Suyumuz hangi özelliklerden oluşacak? Suyumuz da ıslak ve soğuk. Ateşimiz ise sıcak ve kurudan oluşurken toprak arkadaşlarım ne olacak? Toprak da soğuk ve kurudan oluşacaktır. Gelelim sevgili canlar Cabir bin Hayyam'a. Atomun parçalanabileceğini öngörmüş. Büyük bir simyacıdır. Düşünün sevgili canlar. Daha o dönem atomun parçalanabileceği fikrini ortaya atıyor. Ne diyor? Atom parçalanırsa Bağdat e, ne olur? Yerle bir olur şeklinde ifade e, kullanıyor. Fizik, kimya, astronomi ve eczacılık alanlarında çalışmalar yapmış. Kral suyunu, sitrik asidi, asetik asidi, nitrik asidi, sülfürik asidi, tartarik asidi keşfediyor. İmbiği geliştirip ilk kimya laboratuvarını kuruyor. Damıtma, kavurma, eritme yöntemlerini kullanıyor. Cabir bin Hayyam aynı zamanda sevgili gençler iyi bir matematikçidir. Gelelim yine Müslüman e, bilim insanlarından bu el kim? Ebu Bekir Errazi. Ebu Bekir Errazi, kroze, fırın gibi laboratuvar aletlerini ne yapmıştır? Geliştirmiştir. Kostik soda, gliserin, formik asidi elde etmiştir. Alkolü antiseptik olarak tıpta kullanır. Çok önemli bir ifade. Ayrıca simyada kullanılan maddeleri bedenler, ruhlar, taşlar ve vitroller, borakslar ve tuzlar olarak sınıflandırılır. Errazi aynı zamanda iyi bir hekimdir. Kimya ile ilgili keşiflerini tıbba uygulamıştır. Yaptığı ilaçları önce hayvanlarda denemiş, etkilerini fark ettikten sonra insanlara uygulamıştır. Kızamık ve çiçek hastalığını tedavi etmiştir. Gelelim başka bir e, bilim insanına, Robert Boyle. Rönesans dönemi bilim insanlarından Robert Boyle kuşkucu önemlidir. Kuşkucu Kimyager kitabıyla simyacılara karşı çıkmıştır. Ve arkadaşlarım önemlidir. Elementi tanımlar. Nasıl tanımlar? Maddenin parçalanamayan yapı taşı olarak tanımlar. Boyle kendinden daha basit maddelere, parçalanamayan saf maddelere element, parçalabilenlere ise bileşik diyerek ilk defa element ve bileşik ayrımını yapmıştır. Bakın çok önemli. Element ve bileşik kavramlarını ayırıyor. Ee, gelelim. Ancak o dönemde ayrıştırılamayan bazı elementler, bazı bileşikler element olarak sınıflandırılmıştır.
Bu nedenle Boyle tarafından ortaya koyulan bu tanım günümüzde element tanımına uygun değildir. Boyle gazlar üzerine de çalışmalar yapmıştır. Bir gazın hacmi ile basıncı arasındaki ilişkiyi ne yapıyor? Yaptığı çalışmalarla ortaya koyuyor. Gelelim John Becker'e arkadaşlarım. John yanma olayını yaklaşık yüz yıl boyunca kabul gören flojistan ateş ruhu veya ateş maddesi kuramı ile açıklamıştır. Her yanıcı madde yapısında flojistan içerir. Madde ne kadar yanıcı ise sahip olduğu flojistan o kadar fazladır der. Madde yandığında flojistan maddeden uçup gider, geriye kül adı verilen flojistansız kısım kalır der. Flojistan kuramı odun kömürü gibi maddelerin yanmasını kısmen açıklayabilir ki bilirken metallerin yanmasını açıklayamamıştır. Metallerin yanması sonucunda oluşan metal oksidin metale göre kütlesi nedir? Artmaktadır. Antonio Laurent Lavoisier maddenin madde anlayışı üzerinde en önemli adımı atmış, ölçmeye dayalı kimya çağını açan Lavoisier çalışmalarında ne yapar? Teraziyi aktif olarak kullanır. Bir kimyasal tepkimeye giren maddelerle oluşan ürünlerin kütleleri arasındaki ilişkiyi inceler ve sonuçta bir kimyasal tepkimede kütlenin korunduğunu deneysel olarak ispatlar. Böylece kütlenin korunumu yasasını keşfetmiş olur. Arkadaşlar konuyla alakalı birkaç soru çözelim. Örnek. <coughs> Yukarıda verilenlerden hangisi eski uygarlıkların kimya bilimleri, e, kimya bilimine katkıları arasında yer alır? Barutun keşfi var. Pamuktan iplik yapmak var. Plastik deney malzemeleri yok arkadaşlar. Plastiğin keşfi kimyacılara aittir. Bu yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki olur. Yukarıda verilenlerden hangileri Cabir bin Hayyam'a aittir? Kezzap, zaç yağı gibi kuvvetli asitleri keşfetmiştir. Doğru. Simya bilgilerini tıbba uygulamıştır. Tamam. Çalışmalarında teraziyi kullanan ilk kişi değildir. Yanlış olur. Doğru cevabımız Neydi arkadaşlar? Simya bilgilerini tıbba uygulayan kimdi? Er-Razi idi. Arkadaşlar bu yüzden doğru cevabımız ne olur? Yalnız bir olur. Gelelim başka bir soruya sevgili canlar. Karınca asidini sentezleyen, alkolü antiseptik olarak tıpta kullanılan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar karınca asidini sentezleyen, alkolü de ilk antiseptik olarak kullanılan kimdi? Ebu Bekir Er-Razi'ydi. Cabir bin Hayyan ne yapmıştı arkadaşlarım? O imbiğin gelişmesinde etkin olmuştu. Ee, Robert Boyle Kuşkucu Kimyager kitabı vardı. John Becker'in Ateş Ruhu olayı. Empedokles ne yapmıştı? Dört ana element kuramı vardı. Gelelim başka bir örneğe. Aşağıda verilen düşünür ve bilim insanlarından hangisi yanma olayını flojistan, ateş ruhu veya ateş maddesi kuramı ile açıklamıştır? Arkadaşlar kime aitti bu? John Becker'e aitti. Ebu Bekir Er-Razi e, ne yapmıştı arkadaşlarım? Karınca asidini, e, asidini sentezlemişti. Alkol antiseptik olarak kullanmıştı. Empedokles'in dört ana element kuramı vardı. Robert Boyle'nin Kuşkucu Kimyager kitabı. Cabir bin Hayyam ne yapmıştı? İmbiği geliştirmişti. Gelelim başka bir örneğe. Elementi maddenin parçalanamayan yapı taşı olarak tanımlayan ve Kuşkucu Kimyager kitabının yazarı olan e, bilim insanı kimin tanımı? Robert Boyle'nin tanımı. O zaman doğru cevabımız Edirne olur. Sevgili gençler, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, e, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Arkadaşlar konu anlatımlarımıza devam edeceğiz. Lütfen takibe devam ediniz. Kendinize iyi bakın, iyi günler.